Hocam sezonun ilk karşılaşması evimizde Üçgen Holding Elazığ ile oynadık ve berabere kaldık. Neler söylemek istersin?
Öncelikle keyifli bir karşılaşma oldu. Tabii ki ligin ilk maçı zor geçer her zaman. Ee, ama oyuncu arkadaşlar elinden gelen mücadeleyi, oyunu göstermeye çalıştılar. Zaman zaman etkili olduk, zaman zaman rakip etkili oldu ama e, biz en azından mücadele anlamında yapılan mücadeleden son derece memnunuz. İnşallah Amasyaspor e, ileriki haftalarda e, istenilen oyunu sahaya yansıttığında üst sıralarda yerini alacaktır. E, buradan da taraftara ayrı bir parantez açmak istiyorum. Teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiler, bizi desteklediler. Gönül isterdi ki onlara üç puan hediye edelim. Ama e, rakip olarak gördüğümüz takımdan da e, alacağımız bir puan içeride dışarıda bizim için lig serüveninde önemli. E, İnşallah bir sonraki hafta Karşıyaka'da da e, bu puanları tekrar almaya gayret göstereceğiz.
Peki hocam, Karşıyaka mesaisi ne zaman başlayacak?
E, yarın izin vereceğiz arkadaşlara. Pazartesi akşam üzeri inşallah e, o maçın hazırlıklarına da başlayacağız. İnşallah yine kazanmaya gideceğiz. E, bu oyuncu grubu istediği zaman e, ben her şeyi yapacaklarını onlara da söyledim. Onlar da buna inandığında e, farklı bir Amasyaspor ortaya çıkacak. İnşallah e, sezon sonunda da istenilen yerde e, bu takımı e, getireceğiz.
Peki hocam, başarılar diliyoruz. Ee, inşallah e, sizin dediğiniz gibi sezon sonunda mutlu bir şekilde noktalar sezonu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.